İnsan hayatın tavsiyesidir. Ağır bir cümle oldu galiba hocam. Yani insan yaşadıklarıyla birlikte başkalarına tavsiyeler veriyor. Vermeye de devam edecek. Fakat şu var, hepimiz izliyoruz programlarda vesaire. Yazarlar, şairler, herkes bir şeyler söylüyor. Biz de bir şeyler söylüyoruz. Ama perde arkası şu ki herkes bir tavsiye ister. Herkes hayatın bir tavsiyesidir. Kendine biriktirdikle beraber karşıdakilerine birer tavsiye sunar. Ama insanoğlu tavsiyelerde bile nankördür. Çünkü bazen şu söz oluyor ya, mesela deriz ki işte nasihat yaşını geçmiş. Halbuki hiçbir insan nasihat yaşını geçmez. Tavsiye almaya devam eder, öğrenmeye devam eder. Ölünceye kadar bu süreç devam eder. Ama maalesef biz insanoğlu kendi hatalarımızdan ders çıkarmadığımız gibi aldığımız tavsiyelerde de tavsiyenin üstünde durmayarak ya da tavsiyeye ek bir hata bile ekleyerek devam ediyoruz hayatımıza. Kendi kendime sohbet ederken bu geldi aklıma. Böyle bir şey nereden çıktı derseniz bilmiyorum. O da bir hayatın tavsiyesi herhalde. Dediğim gibi inşallah herkesin gönlüne huzur veren, tavsiyeler veren, huzur verici tavsiyeler veren ve o tavsiyeleri tutup huzura kavuşan insanlardan oluruz. Böyle olmak da lazım aslında. Yani nice tavsiyeler verilecek ama nicesi heba olmayacak ki insanoğlunun hayatının bazı kısımları düzene girsin. Ve selam diyorum. Hayırlı geceleriniz olsun. İnşallah bu konuşmalar devam eder. Bize yazmayı unutmayın. Videoyu paylaşacağım. Bize yazmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum sizleri. Hepinizi kaçmayın.